Merhabalar. Kozlusan olarak bugün sizlere Lidya serisi cihazlarımızı tanıtacağım. Cihazlarımız iç mekan ve dış mekan olarak ikiye ayrılmıştır. İç mekan cihazımızın dış mekan cihazlarımızdan en belirgin farkı, pellet yanarken pelletin yanışı görebileceğiniz bir cam kapağı mevcuttur. Bu sayede iç mekanda bir şömine havası vermektedir. Cihazlarımız sadece odun pellet yakacak şekilde tasarlanmıştır. Kompakt modelimiz. Tüm modellerimizde pellet yakacak kısım kromdan imal edilmiştir. Pellet burada yanmaktadır. Ocak temizliği de manuel olarak bu şekilde yapılmaktadır. Düşen kurumlar kül çekmecesine düşerek bu şekilde alınıp temizlenmektedir. Duman boru temizliği ise üst tarafta bulunan pistonlu kapak kaldırılarak iki tane kol hareket ettirilerek manuel şekilde yapılmaktadır. Yine tüm modellerimizde bulunan tesisatınızda kullanacağınız emniyet ventili, manometre, hava purjörü, sirkülasyon pompası ve genleşme tankı cihazların üzerine takılı olarak gelmektedir. Cihazlarımıza pellet dolumu ise pellet dolum kapağından yapılmakta ve tüm modeller otuz beş ila kırk kilogram arası pellet alabilmektedir. Compact Plus modelimiz. Kompakt modelinden ayrılan en belirgin özelliği ocak hareketini harici bir motorla otomatik şekilde yapmasıdır. Yine kül, kül çekmecesine boşaltılmakta ve buradan alınarak yapılmaktadır. Şimdi de Compact Pro Plus modelimize geçiyoruz. Compact Pro Plus tam otomatik modelimiz. Plus modelindeki gibi ocak temizliği harici bir motorla otomatik olarak yapılmakta. Kül temizliği yine harici bir motorla otomatik olarak yapılıp kül kutusuna boşaltılmaktadır. Duman borusu temizliği de yine harici bir motorla otomatik olarak yapılmaktadır. Cihazlarımız sadece pellet takmak için tasarlanmış ve programlanmış bir elektronik karta sahiptir. Bu kart sayesinde birçok ek özelliği aktif hale getirebilirsiniz. Boiler için ikinci bir pompa, yerden ısıtma için motor vana kontrolü ve harici bir depo ile ikinci bir yükleme motoru kontrolü yapabilirsiniz. Ayrıca tablet ve telefon üzerinden kozlusan uygulaması sayesinde oturduğunuz yerden cihazınızın gerekli ayarlarını çok kolay ve konforlu bir şekilde yapabilirsiniz. Evinizi çok rahat ve konforlu bir şekilde ısıtacak Lidya serisi cihazlarımızla tanışmanın tam zamanı.